yüz birinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum.
Evet, T V bire bir uyarı var. Herhalde açıyı kapatıyor herhalde, öyle mi? <laughs> Ben değil. Kay T V'den geliyor. Herhalde bir
Komutan şöyle bir sağa çekil arkadaşlar çeksin. Genç komutan.
Abi bak öyle. Selam! Dur! Dikkat!
Bu gece itibariyle Gaziantep'te rahmetli olan, hastanede rahmetli olan bir patlama sonucu sekiz tane canımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum. İnşallah en kısa zamanda şifa bulurlar diye belirtirken ailelerine de vefat edenlerin sabırlar temenni ediyorum. Kurtuluş mücadelesinde, Kurtuluş Savaşı mücadelesinde önemli bir yer edinen Gaziantep'imize ismiyle anlaşıldığı gibi geçmiş olsun diyorum. Tabii ki Kayserimizi onurlandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz birinci yıl dönümü nedeniyle anma etkinlikleri yapıyoruz. Bugün gönlümüz isterdi ki Bundan yüz bir yıl önceki coşkuyla daha da gelişerek sahiplenme anlayışı içerisinde bu çalışmayı yapalım. Ancak pandemi nedeniyle sınırlı da olsa bugünün anısına etkinlikler yapılıyor. Pandemi koşullarında bu çalışmaları hayata geçiriyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Kayserimizde böylece konuk etmenin yüz birinci yılıyla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Kayserimize hoş geldi diyoruz. Tabii ki kendisiyle birlikte heyeti de e, mevcut idi. O heyetle beraber Kayserimize Sivas'ımızdan çıkıp gelmek üzere bir perşembe akşamı, ancak hava koşulları, kar şartları, yol şartları gibi nedenlerle bir günde Kayserimize ancak gelebilmiş idi. O günün tarihine denk gelen perşembe akşamı çıktığı yolculuk cuma akşamı üzeri Kayserimizde sonlanmış. Çifte Kümbetler diye bilinen Sivas Bulvarımızın ilerisindeki o bölgede adeta bayraklarla, flamalarla coşkulu bir şekilde halkımız tarafından kendileri ve heyeti karşılanmıştır. Daha sonra hatırlanacağı üzere ya da tarihteki kayıtlardan öğrendiğimize göre İmamzade Raşit Bey'in evine misafir olmuşlardır. Yanındaki heyetten eşlik edenler de değişik evlerde misafir olmak üzere geceyi Kayserimize geçirmiş, daha sonra görüşmelerine başlamış ve milli mücadele yolunda ışık saçacak olan çalışmaları yapmaya devam etmiştir. Bu çalışmalarını Cami Kebirimizin hemen yanı başındaki Raşid Efendi Kütüphanesi'nde toplum önderleriyle, din büyükleriyle ve şehrin ileri gelenleriyle yapmış. Şehrimize sadece bundan yüz bir yıl önce gelmemiş, daha sonraki süreçte dört ya da beş şeklinde toplamda belirtilen Kayserimize ziyaretlerinden bahsedilmiştir. Her ziyaretinin değişik amacı olmuş ama şu da gösteriyor ki Kayseri stratejik bir şehir. Kayseri bir işe sahip çıkarsa o iş yoluna girer ve bu stratejikliğinden kaynaklı olarak geçiş güzergahı olmasından dolayı da değişik zamanlarda Erzurum'a ya da başka yerlere giderken buraya uğramak durumunda kalmıştır. Ve dolayısıyla şehrimizde değişik zamanlarda misafir olmuştur.
Bu çalışmaları sırasında milli mücadeleyle ilgili çalışmaların yanında daha sonraki süreçte ekonomik bağımsızlık olmaz anlayışıyla siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık olmadan siyasi bağımsızlık olmaz anlayışıyla ekonomik hamleleri başlatmıştır. Hatırlanacağı üzere Türkiye Büyük Millet Meclisimiz Ankara'da açılma sürecinde alternatif olarak Kayseri'mize gündeme gelmiş, burada da hazırlıklar yapılmıştır. Yani yine bir stratejik hamlenin gerektiğinde burada olabileceğini vurgulayan en güzel örneklerinden birini sergilemiştir. Milli sanayi hamlelerini başlatırken öncelikli hamleyi tayyare fabrikası, burada bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum, savunma sanayimizin ana omurgasını oluşturan tayyare fabrikasının bir bakıma Kayseri'mizde bugünkü hava ikmal denilen yerde fabrikasının kurulmasını sağlamış. Daha sonra dokuma sanayinde önemli bir yer edinen Sümer Bez Fabrikası ki tekstil sektöründe gerek Adana'da gerek Kayseri'de Kayserili hemşehrilerimizin ya da Bursa'da bu sektörden ilham alarak bu çalışmaları yaptığını da buradan paylaşmak isterim.
Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere, al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Anadolu'nun iktisadi hayatında sonsuz ve yüksek bir yeri olan Kayseri'nin Temsilciler Kurulu'na açtığı içtenlik ve kardeşlik dolu kucağı o kadar sıcak.